Ruh eşi, dışarıda aradığın biri değil, içinde uyandırman gereken frekansın ta kendisidir. Ruh eşini hayatına çekmek istiyorsan önce o kişinin sahip olmasını istediğin özellikleri kendinde geliştirebilmelisin. Sevgi dolu ve şefkatli birini istiyorsan önce kendine ve başkalarına sevgiyle yaklaşabilmelisin. Güvenilir ve sadık biri olsun istiyorsan kendi sözünde durmayı, dürüst ve güvenilir olmayı öğrenmelisin. Olgun ve anlayışlı birisini istiyorsan kendi duygularını yönetebilmeli ve empati kurabilmelisin. Neşeli ve pozitif birisini hayatına çekmek istiyorsan hayatın tadına varabilmeyi bilmelisin. Özgür ve bağımsız birini arıyorsan kendi alanına sahip olmalı ve hayatını sorumluluklarınla birlikte yönetebilmelisin. Unutma, ruh eşi senin aynan. O yüzden önce sen o enerjiye uyumlanmalı, kendinde o frekansı oluşturmalısın ki hayatına yansıyan görüntü de aynı uyumda gelsin. Kendi frekansını yükseltmek ve ruh eşini hayatına çekmek için atacağın adımlar burada başlıyor. Kasım ayında bizler Ruh Eşi Atölyesi'nde buluşuyoruz.